Video yaptım. Ama hepsi yok oldu. Hepsi boşa gitti. Hepsi yapılmadı. İşte şey oldu. İşte sana girdi. Dayı burada yaptığım şeyler de gitmiştir kesin. Ha, gitmemiş. Neydi, hadi başlıyor. Dayı sen davet edilmedin lan bu savaşa. Biliyorum kardeşim. Siktir lan, yok ediyorum seni. Bende süper güçler var lan bir kere. Beni nasıl yeneceksin? Et, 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 yenerim ya. Bu orducu kesinlikle yenebilirim. Hatta başka biri de gelmezse kesinlikle yene. E, şimdi e, yenerim ya. Bunlar ne olacak ki? E, e, etki, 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 etki. Ben iki, ben iki kişiyim ama lan bu adil oluyor mu lan? Bu adil mi kardeşim? Kardeşim bu adil mi lan? Dayı oyunu çökertiyorsun, dur. Slow motion'da kapışırız o zaman. Saldır asker. Saldırıyorum komutan. Ah komutanım niye vurdunuz? Oh, daha da iyi git diye vurdum asker. Komutanım ölüyorum galiba. Her yerim koptu. Oğlum ben topa vurur gibi kaldım böyle la. Böyle topa vurur pozu vurma yap pozu. Yap pozu. Vurma topa vurma pozu yaptım ya. Ve pa ve gol. Gol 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 gol. Adamın kafasını kopardım, ölmüştür. Lan bizimkiler kaybediyor lan, bir şey yapın la. Aa. Aa, o neydi lan? Öyle vuruş mu olur manyak? Ouch. Su gol. Su. Ben her zaman geri doğarım ve bu sefer arkadaşım realistic freddy nokta com'u getirdim. Karşım site mi bu nokta com'la alaka? Gidin lan, bana girmişsiniz iyice. Siz ona, siz ona. Buga girdim. O size vurunca arada ben de kaynayacağım.
Öleceksin. Öleceksin, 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 öleceksin. Öleceksin, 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 öleceksin. Öl, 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 öleceksin, öleceksin, öleceksin. Programlarım öleceğini hissediyor. Dayı kılıma bile dokunamadın, git ya. Ananı sikeyim, ben vurunca hep sıkıntı oluyor ya. Onlar bana sor vurunca sıkıntı yok da. Ben vurunca ananı sikeyim. Bak gördün mü, onlar vurunca sıkıntı olabiliyormuş işte. Dayı öldü. Yeter lan, slow motion'a gerek yokmuş diyecektim. Tamam, varmış hala. Among Us bak. Vay, mükemmel bir vuruştu. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Bu süper uçuş vuruşu. Kafa topu, pardon, kafa vuruşu. Herkesi öldürdüm. Ya herkesi öldüremedim bir kere. Hop çekerim şöyle. Ha ha ha. Ne oldu lan kimse? Herkesi kopardı adam. Tek ben kaldım da o da öldü arada ama o geri de doğa, boş ver amına. Sanırsam kazandım. Beyler çaktırmayın, doğa gelince onun bir, bir bazı ayarlarını bozacağım. O robotumsu bir şey çünkü. Bir gün bir konuşmasını daha gizlice izlemiştim. Onun robot olduğunu duymuştum. Kablolarını bozacağım. Geldim kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Orospu çocuk. Dayı sen nasıl koptun ya? Benim bir parçam çıkmıştı. Bilmiyorum abi, sen boş ver bu oyunu ya. Bu oyun biraz ucu çöküyor amına koyayım.
Hoş ho geldim, hoş geldim. Keşke gelmeseydin. Ho, ouch. Lan bir şeyleri bozdu. Sesinden anladım. Bir şeyleri bozuyor. Aslında ses yapma lan manyak. Ne ses çıkmayınca yapasım geliyor ya. Oo, dirsek vuruşu. E, kafa vuruşu oldu bu. Only you. Kardeşim bir efekti yapma ya. Tamam tamam abi bir daha yapmam. Only you. Gel lan buraya sen. Gel lan buraya sen. Bir daha o efekti yapma diyecek demiştim. Only you. Gel lan buraya. Tutacağım seni. Wow, only you. Only you. Gel lan buraya, bir daha efekti yapma demiştim ben sana. Of abi gerçekten acıdı lan. Tövbe estağfurullah, o sesler ne ya? Boom. Artık geri doğamazsın seni ucub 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 uçlu kalem. O zaman ben gelirim. O, o poz ne lan? Çok garip bir poz olmuş ama çok güzel hatta falan. Kardeşim senin bir doğma gibi bir özelliğin yok. Hop çak bir kafalık. Pardon çak bir ayaklık. Uy, adam elli bin doksan yirmi beş parçaya ayırdım. İhanet. Ne yapayım? Aa, aa, ananı sikeyim. Oo, süper mega duruşu pozu. Süper mega duruş pozu. Yes sir. Abileri seven bu videoyu bitirmeye devam.